Merhaba arkadaşlar. Aykuş Kanatlı Dünyası muhabbet bölümündeyiz. Eray kardeşim, önce seni tanıyalım, sonra kuşlarını tanıyalım.
Herkese merhabalar. İsmim Eray Akkuzu. Aykuş Kanatlı Dünyası'nın ben de bir parçasıyım. Şimdi muhabbet bölümümüze geldik. Burada elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım.
Üretimhanemiz. Tamam. Başlayalım. Şimdi muhabbet kuşlarımızdan kardeşim. Birinci takım.
Biz genelde renk muhabbetleri çalışmaya gayret gösteriyoruz. Burada Golden Face'ler var, altın suratlar.
Şöyle gösterelim.
Dişi ve erkekte.
Maşallah. Kaliteli güzel mavişler. Birinci takım bu.
Evet.
İkinci takımın yavruları çıkmış artık. Ben çözdüm burayı.
Burada
Maşallah. Bu güzelliklerin bebekleri olmuş.
evet.
Bunlar
Bunlar çek mavi.
Çekoslovak ırkı arkadaşlar. Mavişler. Şöyle gösterelim. Burada da bebekleri var. Ay maşallah maşallah. Ay maşallah maşallah. Burada 4 tane bebeğimiz var arkadaşlar. Bu kuzum benim. Arkadaşlar boy farkı şundan kaynaklanıyor. Yumurtaları 2 gün arayla yumurtluyor kuşlar. Tabii ilk çıkan yavru her zaman daha büyük.
Biz kaydırma veya yumurta saklama yapmıyoruz abi. Doğal, natural bir şekilde devam ediyoruz.
Ne yumurtladıysa ona devam ediyor. Hayvanların doğasıyla oynamıyoruz diyorsun.
Aynen öyle.
Tamam. Şimdi
Burada perçemli Japones çiftimiz var.
önce gösterelim. Çok çok güzel bir beyaz Japones gördüm arkadaşlar. Oo maşallah. Bunun kanadını göstermek lazım ya. Bir git bakayım. Gel. Şöyle bir fırkalayacağım arkadaşlar. Heh. Kanadını göstermek için de size. Beyazın. Maşallah. Arkadaşlar ikisi de çok güzel. Eray emeğine sağlık. Gördüğüm en güzel Japoneslerden biri. Beyaz. Diğerinin de perçemi merçemi çok güzel. Maşallah. Bu güzellikler yeni yumurta mı yaptı?
Bunlar yumurta kuluçkada. Yeni yumurta yaptılar.
Evet arkadaşlar, birinci yumurtayı yeni yumurtlamış dişimiz. Emeğine sağlık. Şimdi burada
Grey Spangle. Grey Spangle ile
Grey Spangle.
evet.
Şöyle yapalım. Şöyle gösterelim önce ne varmış.
Dişisi de mavi Spangle.
Maşallah. Maşallah. Beceremedim bu mevzuyu. Şöyle yapacağım. Erkeği göstermeye uğraştım da kamerayı yanaştıramadım. Heh, şimdi gördük arkadaşlar. Dişi burada. Fazla.
Bunda yavrusu yeni çıkmış hatta abi. Gösterelim şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Size kısmet oldu.
Ya Allah ya nasip. Allah can pekliği versin. Birinci yavru yeni çıkmış arkadaşlar. Emeğine sağlık kardeşim. Allah can pekliği versin.
Mutlu bir tablo.
Evet.
Arkadaşlarım şöyle gösterdik. Bu güzelliklerin takım yavrusu. Eray, şöyle mama ve içeriye koyduğunuz banyoluktan bir bahset. Buradaki amaç ne?
Banyolu aslında biz haftada 2 gün kuşlarımıza veriyoruz. Özellikle kuluçkadaki kuşlarımıza. Nem oranını ayarlayamadığımız, nem oranını ayarlamak için kuşların yumurtaların çatlamalarını, çıkımlarını rahatlatmak için, ayrıca kuşların parazit yapmaması için haftada 2 defa banyo veriyoruz.
Çıkımlarını. Buradaki amaç oydu. Burada bebek yavrular var. Geçtik onu. Ay maşallah. Çok güzel bir renkte bir erkek gördüm. Bir de dişi gördüm.
Texas taşıyıcı erkeğimiz ve mavi dişimiz var burada.
Arkadaşlar bunlar da yakışıklı kuşlar. Şöyle gösteriyorum. Maşallah. Emeğine sağlık. Bunlar yumurtlamış.
Bunlar kapandı abi.
Tamam.
Biz yavrularını aldık, dinlenmeye ayırdık.
Burada hangi güzellikler varmış bakalım.
Burada
Ulan sola gidiyorlar. Heh. Gel gel. Tamam. Dişi gri, erkek beyaz.
evet.
Maşallah. Tamam.
Kızılca
Vay. Erkek bayağı atarlı burada. Neşesi yerinde, keyfi yerinde. Zor şartlarda çekime devam ediyoruz. Bunlarda yumurta mı var?
var. Evet, yumurta var abi.
Maşallah.
Şöyle 8 tane yumurtası var.
Maşallah. Yumurtaların da 10'da 9'u dolu görünüyor. Maşallah. Şöyle göstereyim.
Bebek değil abi bunlar hasta.
Evet. Arkadaşlar yine çok güzel yakışıklı bir erkek.
Bunda parçalı bir sarımızla
Dişi yavrudan kalktığı belli. Maşallah. Rengi de çok çok güzel. Bu takımların. Şimdi
bunların bir yavrusu çıktı daha henüz.
daha yeni yeni yavrular çıkıyor. Yuvayı çek istersen geri yerine koyarsın. Koymak istersen. Maşallah. Bu da bebek bakıyor arkadaşlar. Devam. Emeğine sağlık kardeşim. Çok çok güzeller. Yine maviş bir takım. Kremle mavi. Hoppa. Evet arkadaşlar. Bunlar da çok güzel Eraycığım. Emeğine sağlık. Bence güzel bir takım. Yumurtaları var. Fırkalamasak da olur. Hemen bir yana geçtik.
Hop.
Burada yine altın suratla beyaz bir çiftimiz var. Benim rengini çok beğendiğim bir erkek bu.
Mavi erkek çok güzel ya. Kafa ve sapsarı. Bence çok hoş.
Yavruları var yine.
Yavrular mı var bunların?
Burada.
Yavruları gösteririm abi. Çünkü emek var. Emeğin karşılığı da görünsün. Maşallah. Bilezikler takılmış.
Evet abi.
Allah'ım krem sarı bu.
Abi bu bilezikleri kaç günlükken takıyorsunuz?
Baba gibi olacak ikisi de.
Ay maşallah. Emeğine sağlık. Künyeleri kaç günlükken takılıyor?
Bir haftalıkken bir hafta 10 gün için.
Bir hafta 10 gün içerisinde künye takılıyor.
Evet.
Onu
Yavruya da göre değişiyor şimdi. Kimisi bir haftada daha büyük bir forma yapıya sahip oluyor.
da söylüyorum. Biz bunları göstermiş miydik ya? Yok. Göstermedik.
Burada Teksaslı çizgimiz var.
Aman hayvana sıkıntı yapmayalım. Anneyi attık aşağıya. Şimdi yavrulara bakabiliriz. Evet, yeni yavru çıkmış arkadaşlar burada da. Devamı inşallah çıkacak. Maşallah maşallah. Allah can tekliği versin. Eraycığım çok güzel renkler var. Çok güzel kuşlar gördük. Burada da iyi bir maviş gördüm şu an.
Evet, opal mavi erkeğimizle
Şöyle bakalım.
yine
Biz de kamerayı sokuyoruz araya çaktırmadan.
dişisi de çıktı abi. Burada yumurtaları var.
Evet. Oo, bu şey irilerden bu.
Evet abi.
Jumbo kan var.
Çov diye geçiyor. Yumurta.
Bunların yumurtası var.
Yumurtası var.
Burayı fırkalamıyoruz. Şöyle göstermek istediğimiz böyle güzel kankaları gösterelim.
Burada
Özellikle çok önemli.
Ha, bu mavişimiz ele alışıkmış arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Kankamla samimi olmaya çalışacağım. Bakayım gelecek mi? Gel. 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 Kaçmıyor ama. Heh. Elime gel. Gel.
El alışık konuşan kuşu üretilebiliyor yani.
Aferin sana. Yani <clears throat> hazır alışık konuşan kuş. Ama üretimde. Bunun da yavruları olacak. Maşallah. Maşallah. Gel kızım.
Yavrularını gösterebilir.
Bebeklerini de gösterelim bunların. Arkadaşlar dalgıç gibi dalıyoruz her yere. Dişi de çok güzel. Yavrular da çok çok güzel. Bunda yavru kalabalık biraz.
evet.
3, 6 yavru var.
6 yavru var abi.
Emeğine sağlık. Güzel kardeşim, aslında 1-2 yavrusu olanlara kaydırsan biraz daha şey olur. Anneyi rahatlatmış olursun.
Herkes kendi yavrusuna baksın abi.
Ben karışmayayım diye.
<laughs> Tabii.
<laughs> Araya girmem. Maşallah. Bunlar da çok güzel.
Texas'ta şeyi.
Dişinin renk tonu çok hoş. Erkeğin de tabii ayrı güzel. Papağanların rengine benzemiş dişininki. Burada yine bir takım var. Takımdan da evet, yine yeni çıkmış bebekler.
Evet.
Eray, yumurtaların yine 3'ü 4'ü peş peşe dolu. 3 tane de yavru var. Emeğine sağlık kardeşim. Allah can pekliği versin. Bunlar daha 1-2 günlük yavrular.
Amin abi. Aha.
Maya kusmuş arkadaşlar, görünüyor yavrunun kursağında. Şöyle. Çok çok güzeller. Yine. Hoppala. Bir yere daha girdik. Ha, maşallah maşallah. Bunları çalalım mı buradan? Sakın aşağı atlamayın bak.
Bunlar benim favori takımım abi.
Maşallah. 4 tane güzel bebişleri var. Bıcır bıcır çok güzeller. Bıcır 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 bıcır. Maşallah. Maşallah. Evet. Yerine geri alalım bunları. Heh. Hadi gidin. Annelerinize gösterelim bunların. Anne baba burada. Eray'ın favori takımıymış bunlar arkadaşlar. Yani bunları tek geçerim diyor. Gayet güzel de yavru bakmışlar. Ben de tek geçiyorum.
Anne de baba da cefakar bakıyor.
O burada yavrular dışarı çıkmış.
Burada bir rainbow yavru var dışarıda.
2 tane yavru var burada. Aa, içeride de var bu yavrulardan. 4 tane bebekleri varmış.
Bir tane.
İkisi aşağıda. İkisi yukarıda. Bunlar bu hafta ayrılır herhalde anne babadan. Oy maşallah. Renge bak, boncuk. Böyle güzellik evde beslemek istemez misiniz arkadaşlar? Benim olsun demez misiniz? Ben derim şahsen. Muhabbet kuşu alıp alıştırıp konuşturmak isteyen kaçırmasın. Arkadaşlar da bol bol yavru mevcut. Talep edene yardımcı olurlar. Eray'ın telefon numarasını yorumda yapıştıracağız, göstereceğiz. Burada da yavruları kardeşlerimizin. Hop. Şöyle biraz daha eğileceğiz. Daha devam var arkadaşlar kuşların. Maşallah. Burada da yumurtada yatıyor eşi.
Evet.
Göstersek mi göstermesek mi paniğindeydim. Açtık artık. 3 tane yumurtlamış. Daha devamı gelecek.
İnşallah.
Maşallah kardeşim benim. Emeğine sağlık. Eray, doğru üretim için neler tavsiye ediyorsun? Yani arkadaşlar şunu şunu yaparsanız gerçekten verim alırsınız diyeceğin şeyleri de aktaralım arkadaşlarımıza.
Şöyle güzel kaliteli bir üretim yapmak için doğru yemleri kullanmak gerekiyor. Doğru zamanda doğru mamayı vermek gerekiyor.
Biraz da kuşu takip etmek gerekiyor. Eşlemelerde tüy yapısına dikkat etmek gerekiyor. Yem kondisyonuna dikkat etmek gerekiyor. Yani sürekli bir hayvanın tüyü sokup sonra kuluçkaya hazırlamak kuşu yorar, ömrünü de azaltır.
Yani kaz gibi yolmayacağız.
Evet.
Vaktiyle zamanıyla eşleyip zamanıyla yavru alacağız.
Ve bir kuştan fazlasını beklememek gerekiyor.
Hayvanların...
Yani üretim tamam, üretmek güzel bir şey ama bir kuşu bir senede 4 defa yavru almaya çalışmak kuşun ömrünü azaltır ve kalitesini, verimliliğini düşürür. Yavru çıkımlarından sonra, yavrular yeme düştükten sonra kuşlarımızı mutlaka dinlendirmeliyiz. Büyük bir salma olursa onların uçabileceği, rahat edebileceği alanlarda.
Evet, Gökhan'la bir önceki videoda görmüştük. Papağanlarda yumurtalığın önünü kapatıyoruz. Kuşlar dinlenmeye geçiyor yavruyu aldıktan sonra.
Evet. Hı hı.
Yumurtalık kapalı olduğu için yumurtlamıyor. Bekliyor, kendini erteliyor. Vakti geldiğinde açıyoruz. Dinlendikten sonra üretim başlıyor diyorum.
Aynen o şekilde.
Kardeşim her şey için çok çok teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel üretimhaneniz var ki gezdirecek, gösterecek bir sürü şey var. Ama kısa kısa geçtik, hızlı geçtik. Burası sadece küçük bir bölüm sizin üretimhanede.
Evet.
Arkadaşlar Aykuş Kanatlı Dünyası arkadaşların YouTube kanalı. Sizden ricam bu kanala da abone olun. Bu kanalı da destekleyin. Oradaki videoları da izleyin. Keyif alacaksınız. Çok değerli kardeşlerim. Kendisine de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bizi ağırladığınız için.
Ayağınıza sağlık.
Yorum ve beğenileri unutmuyoruz arkadaşlar.